Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Stu'yu fullleyeceğiz arkadaşlar. Fulllemeye çalışacağız en azından. Şöyle bir Stu gelmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani güzel, güzel bir karakter bence. Ee, şimdi bunun için ilk olarak e, şurada e, biriktirmiş olduğum kutular falan var. Bunları da açacağız arkadaşlar. Ee, şimdi e, bir bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir e, şuradaki kutularımı da fark ettim. Kupa yolunda da mega kutularımız falan var. dört tane mega kutu açacağız. Bakalım İnşallah Amber'i de çıkartabiliriz. Amber, Amber yok. Şimdi kırk dört tane e, karakter var. Amber yok sadece. Bakalım e, neler olacak. Şimdi e, seyahat ettiğimden dolayı arkadaşlar biraz e, müsait olamayabiliyorum. Ondan dolayı şöyle bir açalım. Stu'ya inşallah güç puanları çıkar diye düşünüyorum. Abi vermedi. Şuradan bedavadan vermedi. Şuraya geçelim. İlk baş şunları bir açalım. Albay Raf'ı, Albay Raf'ın kostümünü de deneyeceğiz. Bakalım. Haydi bakalım. beş yazdı. Abi yıldız güçleri falan da ver bak. Oo, yirmi yedi tane Stu'ya güç puanı güzel. Sprout elli bir. Bu arada şuradan hemen Stu'ya vereceğiz şunları. Ee, güç puanlarını. Fullemeye çalışacağız. Bakalım kırk sekiz yazdı. Abi Byron çıktı. Stu ver abi bize. Stu istiyoruz. Stu ver ki adamı fullleyelim ya. Şuradakini açalım bakalım. beş yazdı yine. O Stu verdi yine, adamsın. Stu'ya ne kadar vermiş bir bakalım bir. sekiz vermiş. Az verdi ya. Neyse şuradan hemen şuradan Stu'ya verelim. Hemen şunu da Stu'ya verelim. Stu'yu fulllemeye çalışacağız. Bakalım kaç seviye olacak. Şuradan Samuray rafımızı alalım bir. Evet arkadaşlar, hayırlı olsunuzu alırım. Yeni kostüm Samuray Raf diye geçiyor. Güzel. Şöyle bir şey gelmiş. Çok güzel. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi şuradaki rozet paketini de açacağız. Bakalım rozet paketinden neler çıkacak. Şuradan e, rafı alalım. Şuradan koroner rafı alalım. Ve rozet paketinden haydi. Hobi Bibi'ninki çok güzel. Bibi'ninki çok güzel, onu beğendim. Şuradaki büyük kutularımızı açalım bakalım. iki yazdı, elli üç. Haydi Stu adamsın, otuz beş Stu verdi. Stu'yu biraz geliştirelim bakalım ya. Şöyle bir Stu kaça kadar çık-, çıkartabiliyormuşuz? Şöyle bir bakalım. Stu'yu fullleyebileceğiz mi? E, yıldız gücü falan çıkabilir. Yani en azından çıkartmaya çalışacağız. Ha, şu anda altınımız yeterli değilmiş. Tamam. Biraz daha büyük kutu açalım. elli iki. Tamam. Güzel. Stu'yu istiyoruz. Stu neredesin? Koroner Raf. Ha, Stu on iki güzel. Devam.
Şöyle bir bekledik. yüz on sekiz. Altın iyi verdi. Güzel. Şimdi şuradan bir e, Stu'yu biraz basalım. Abi sekiz oldu. dokuz olursa zaten fulllemiş oluyoruz. E, fullleyebilirsek çok güzel olur. altmış dört, Genie, Leon ve Nani verdi. Stu'yu verebilirse çok güzel olur. yetmiş sekiz, Nani, Byron, Genie verdi. Tamam. Haydi Stu'yu istiyoruz abi ya. kırk iki. Haydi Byron. Abi bir de şey de vermiyor. Ee, yıldız gücü aksesuar falan da vermiyor. Bu arada oranlarımıza bak bakalım bir de. Şöyle bir kutu açılımı yapıyoruz sonuç olarak. Şöyle bir bakalım, sıfır nokta dört tamam. Efsanevi oranımız biraz artmış ama Amber çıkar mı bilmiyorum ya. Stu sekiz verdi, güzel. Byron falan veriyor zaten. Onlar sonradan çıktığından dolayı. Ee, altın yetmiş verdi. Leon, Sprout ve Albay Raf verdi. Tamam. Devam edelim. Hop. yetmiş sekiz altın Edgar, e, mister P ve Byron verdi. Tamam, devam. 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 yirmi dokuz altın. yirmi dokuz altın. Muhtemelen yıldız gücü gelecektir diye düşünüyorum ama Amber çıkarsa efsane olur. Yani Stu, Stu şeyinde Amber. Ha, tamam. Aksesuar çıktı. Güzel. Ee, Rosa'nın as-, aksesuarı çıktı. Çok güzel oldu. Devam edelim. Hop. elli altın. Hadi ba-, e, bize Stu ver. Vermiyorsun abi. Byron'u veriyorsun vere vere ya. altmış altı o kadar Byron. Abi Sprout verdi. Devam. dört mega kutu açıyoruz toplamda. iki tanesini açtık. iki tanesi de kupa yolunda var arkadaşlar. Onları da açacağız. Bakalım ne olacak? yetmiş dokuz altın ve Leon Albayraf çıktı. Ee, şöyle bir Stu fullendi mi acaba? Bakalım bir. Şöyle. Oo. Stu'yu fullleyelim ya. Haydi. yüz yirmi iki altın. Yuh. Çok fazla verdi. Evet arkadaşlar, şu anda ses fazla geliyor olabilir. Şu anda yolculuk yapıyorum. Ondan dolayı böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız derken elli altı altın Stu'dan yirmi verdi. Çok güzel. Devam. Şöyle bir yüz dört altın. Albayraf tamam. Hop, burayı bitirdik artık. kırk sekiz verdi. Stu on beş. Stu'yu full fullledik sayın arkadaşlar. Yani zaten şöyle bir yet-, seksen yedi altın. Tamam. Şuradan haydi bakalım. Mega'dan kaç yazacak? Hadi bismillah.
beş yazdı ya. Abi o kadar aksesuar falan da var. Stu'yu verdi ama kaç verdi? Bak görmedim. yirmi iki. Fazla vermedim. Haydi. altmış beş verdi. Stu'ya on iki verdi. Şöyle Albay Raf'ı on altı verdi. Tamam. Ve son megadayız arkadaşlar. Haydi bakalım. yirmi, yirmi dört bindeki megadayız abi. altı yazdı. altı yazdı. Güzel. altı yazdı. Bakalım. Ya inşallah Amber çıkar diyeceğim de vermeyecek. Zaten yıldız güçleri falan var. E, tamam. Güzel. E, Frank'in aksesuarını verdi. E, şöyle bir bakalım. E, sekiz seviye yaptık. Stu'yu bayağı bir şey yaptık. E, çok güzel oldu. Şöyle Stu'yu da gösterelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.